Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber yine Minecraft serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anlık ikinci bölümündeyiz. Sonra üçüncü bölümü çekeceğiz. Dördüncü bölümü de sonra yani. Dördüncü bölümü çekemeyiz. Şimdi arkadaşlar. Ama Sefa isterse tabii ki de çekeriz. Sorun yok. Aynen. Sefa hoş geldin de arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz ikinci bölüme ve iyi seyirler. Bye.
Evet kanka, bugün ne yapıyoruz?
Bugün kanka gördüğünüz gibi evi tamamladık ve yer altına madene gidelim bence.
Evi az bir şey tamamladık evet. Ama şurayı ben yapacağım çünkü simetri olmadı.
Koyun bulamadık ya.
Evet, koyun bulamadık. Simetri yapmamışım şuraya.
Koyun bulsak ne güzel olur.
Aynen. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar ilk bölümde ve bu bölümde sesim pek iyi çıkmamış olabilir. Yani kötü çıkmış olabilir. Şu anda filtreler ayarlayamadım. Onu söyleyeyim OBS'teki.
Kanka şu an Allah zombi kapıda.
Bekle kanka.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Allah seni kahretsin.
Ciao.
Kanka boş ver.
Geber.
Lan.
İskelet.
Lan beni öldürdün lan.
Ben seni öldürmek istememiştim.
Beni öldürdün lan. Arkadaşlar Sefa haindir. Sıcı bu arada. Sıcı bu arada.
İskeletonu öldürdüm ya. İçinden şey çıkmadı.
Tamam. Kanka bana gelmiş olabilir.
Bak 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 şunun duruşa bak bak.
Yani yok, gelmemiş.
Bak.
Creeper. Oh man.
Var.
Allah kaç kanka.
Kanka ben şu anda evde hapis oldum vardı. Creeper'ı kendine çeksene.
Creeper geldi lan.
Lan oğlum dedim ya Creeper var diye.
Oğlum ben orada doğdum ya. Tam şurada doğdum ben. Creeper geldi. Kaçmak isterken arkamda şey vardı ya.
Kanka internetin gidiyor gibi.
Tamam.
Tamam geldi. Evet arkadaşlar bölüme fail ile başladık. Fail ile devam edeceğiz bu arada. Evet kanka o zaman bir maden şekli yapalım. Şöyle ben torch yapayım.
Tamam kanka. Kemik aldım iki tane.
Tamam.
Şey yaparız. Köpeklerimizi sonra.
Evet köpek bulduğumuz gibi. Köpke bu arada. Köpek değil. Köpke kanka.
Köpek.
Kanka ben ağır noob'um ya.
Ben öldüm galiba.
Ben çok noob bir insanım ya. İki tane çubuk, iki tane çubuktan kanka meşale yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Çok vuruyormuşsun kanka zaten.
Aynen ya. Ben Uber Pro'yum ya. Ben Uber Pro'yum kanka.
Aynen.
Hayda.
İstonop değil mi? <laughs>
Aynen. <laughs>
Kanka karşımda 3 tane creeper var.
Kanka madene gelsene lan.
Madene gelirim ama 3. Oy. Elma! Elma buldum kanka.
Neyi buldun lan?
Elma.
Adı, çocuk elma buldu, seviniyor arkadaşlar. Her like Sefa için bir elma arkadaşlar. Hatta altın elma.
Aynen öyle. Like atın da altın elma yapalım.
<laughs> Ya arkadaşlar sarmıyor mu ya Minecraft? Sarıyor ya.
Ya galiba bir şey diyeceğim. Kurtlar zombileri öldürür mü?
Evet öldür. Kurtlar sende Creeper'ı öldürür yani.
Creeper mı? Kanka creeper patlamıyor mu?
Yok kanka kurtların yanında patlamıyor diye biliyorum. Kurtlar yanına gidince.
Ha. Ya ama kurtlar şimdi kayboldu.
Ya kurtları buluruz oğlum. Onda bir sorun yok. O kolay.
Belki ondan sorun yok.
Bu arada ben birçok demir buldum.
Demir yok işimize işte.
Evet. Kanka madene gelsene sen ya. Bizim evin önündeki madene.
Aa, kurt buldum. Kurt iskeletonu öldürüyor. Oha.
Kanka onun şeyini al. Onun kemiğini al. İskeletonun. Yedir.
Nerede bu? Köpek kayboldu kanka, bir saniye.
Tamam.
Aa, buldum. Gel gel oğlum, iskeletona gitme. İki tane bir de var. Oha. Enderman sana bak.
İskeletonlara karşı çok kötüler.
Madene geldim. Aa, örümcek. Abi büyüksün. Örümcek abi.
Örümcek abi. Örümcek abi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Öyle
Örümcek abi.
öyle öyle
Allah razı olsun. Al ye bunu kemik. Yeah.
kanka öyle kanallar var. Sen hiç izledin mi öyle kanalları? Hani çocuklara yönelik GTA 5'te şey yapıyorlar. Mod kuruyorlar. GTA 5 la zaten bu arada onlara bir şey demek istiyorum.
Aynen biliyorum kanka onu. İzlemiştim.
GTA 5 18 artı bir oyun bu arada. Yani
Aynen öyle. Ne yapıyorsunuz ki?
Aha.
Böyle bir de iki tane çocuk var. Oo.
Lan oğlum. Kanka gel gel.
Yeni evine hoş geldin köpek.
Gel. Kanka burada da bir tane köpek var. Kanka versene buna da.
Sahiplen.
Kanka yok.
Kanka bu benim köpek. <laughs> Gel gel oğlum gelsene. Yeni evine hoş geldin. Gel gel gel.
Kanka tasması yok ki bunun.
Aynen. Gelmiyor mu bana? Gel gel.
Gel lan gel gel. Gel. Bu arada kanka.
Gel.
Aa senin köpeğin lan bu.
Aynen. Oğlum oturturum bak ha.
Kanka bu arada çürük etle besleyebilirsin. Hiçbir zarar etmiyor.
Aa besledim.
Bak mesela besledim ben. Az önce.
Gel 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 gel. Gelsene oğlum gel. Bak et veriyorum gel gel gel. Aa ben bunu hayatta verdim. Gel.
Kanka iskelet bulmam lazım benim ya. Bu
Kanka vereyim ben bir tane.
kemik mi? Kemik mi?
Evet.
Ver ver ver. Başka yok mu lan? Tamam.
Yok.
Hadi be oğlum.
İki tane mi alacaksın, ne yapacaksın?
Hadi be oğlum.
Gel. Köpek.
Lan oğlum bir tane daha lazım ya köpkeğe.
Kanka orada bir tane daha köpek yok mu?
Var var. Burada bir tane daha var.
Niye sıkıştırdın?
Kışladım kanka kaçmasın diye. Lan.
Oğlum.
Lan oğlum kaçtı lan. Kanka bir tane bulman lazım. Bu arada burun burada dur kanka. Burada dur. Bu köpek kaybolmasın kanka.
Kanka benim köpeğim kaybolmadı. Gel kulübe yap lan.
Kanka, kanka o köpeği evcilleştirdiğin için kaybolmadı. Ama o evcilleşmediği için kaybolabilir kanka. Onun yanında dur. Bu arada.
Bak gidiyor. Nereye gidiyor lan? Gel gel.
İskeleton görmüştür oğlum.
<laughs> Dur bakayım ben şurayı görmüyor. Görmemiş gel. Gel gel köpekçik.
Kanka kemik bulayım var ya.
Kanka ben sana kemik verdim. Ne oldu buna?
Olmadı. Kemik olmadı.
Ya.
Evet. Kanka bu arada tapınak dediği yere buldum.
Çok iyi kanka, orada güzel şeyler çıkar.
Aynen. Ben şuradaki batağa giriyorum. Sen bir şey bulamamışsındır.
Sana topraktan köpek kulübesi yapıyorum. Aa bu köpek bana geldi.
Yaratıcı kanka. Yaratıcı bu arada.
Oo. Şuraları açayım. Yeni köpek kulübesi.
Tamam. Ama şu an kanka. Oha, mouse kendisi basıyor.
Makro mu açtın lan?
Oğlum şu an ben mouse'a dokunmuyorum ama.
Makro açmışsın. Makro açmışsındır.
Ne
Makro.
Yok. Yok kanka ya. Ben de tamam.
Bu arada bu arada arkadaşlar asla makro kullanmayın, ben kullanmıyorum.
Ne geldi ya?
Kullanamıyorum aslında. <laughs> Yoksa kullanırdım şu anda.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Nedeninizi sorabilir miyiz İso kanka?
Şöyle bir et toplayalım ya. Bu arada kanka biz neden koyun bulamadık?
Kanka sen şu an neredesin? Sana geleyim mi?
Yok gelme kanka, sen evin orada dur. Ben şu anda av yapıyorum.
Abi yapıyorsun.
Evet.
Kanka bir koyun bulsan ya.
Koyun bulmaya gidiyorum oğlum zaten.
Neden çıkmıyor o zaman? Ne koyunmuş arkadaş.
Bu arada kayıtta mıyız? Evet, kayıttaymışız.
Tamam. Ben de koyun bulmaya gidiyorum. Olmaz zaten hani kaybolsak da kill çekeriz.
Aynen. Sadece game mode yasak. Onun dışındaki her şey. Bir de give yasak. Bir şey alma yasak.
Aynen.
Onun dışında TP'lenebiliriz. Onda bir sorun yok. Bu arada çürük et yiyeceğim. Hakkını helal et. Zehirlendim lan.
Niye yiyorsun oğlum çocuk?
Zehirlendim lan. Aga be. Hop, al bakayım.
Bende et vardı. Gemi buldum yine. Aa yok, bu gemi değilmiş. Ağaç. Enderman gel seni keseyim. Enderman gel buraya.
Şey mi dostum? Yine Enderman yine
Okursun ne?
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben. Bu
Yine yangınlar yine.
ben.
<laughs> Kanka ben denizlere geldim.
Kanka onu izlemen lazım bu arada. Çok komik.
Gidelim kanka. Ve şu an neredeyim? Lan. Kanka F3B'yi biliyor musun?
Biliyorum. Canlar.
Köy. Kanka köy buldum.
Kanka hemen geliyorum bu arada.
Dur dur dur, köy mü lan burası? Bir duman çıktı da. Oha, burada yüzlerce köpek var. Köpek dediğim işte kurt.
Bu arada kanka neden kurtları evcilleştirdiğimizde köpek oluyor?
Kanka.
Ne oldu lan?
Buralarda koyun olabilir. Kurtlar koyunu yemiş. Koyun eti var şu an elimde.
Tamam kanka, ben bir kill çekiyorum. Kanka kill çekemiyorum bu arada.
Aa, sen ok değilsin. Dur ben sana keseyim. Aa kanka, bir tane beyaz yün elime geçti.
Kanka beni kendi ışınlasana ya da öldürsene beni.
Kill çekeyim kanka sana. Hop.
Tamam. Tekrardan al beni. Al beni.
TP. Sonra. Bekle şu an.
1 2.
Gel kanka. An.
Bağırma lan milletin içinde!
<laughs> Abi ya.
Kanka ne taraftan gittin? Arkandan geleceğim.
Bekle, ev nerede? Ev.
Ha burada.
Ha, şuradan gittim ben böyle. Ya oğlum ne?
Tamam kanka.
Yaptım lan, ne güzel.
Arkandan geliyorum kanka bu arada.
Tamam kanka.
By the way.
Bunlara aynı. Şimdi tam hatırladım. Şuradan atladım ben. Vay.
Wee.
Benim ekran kartı yine gitti galiba.
Yavaş oğlum lan. Ekran kartını parçalayacağım.
<laughs> Yanı görüyorum oha. Şuralara doğru bir açıldım.
Kanka aa burada şeyler var.
Kanka domuzu kes.
Evet domuz var. Öl lan.
Kanka kestim.
Öl lan. Öl lan.
Ama çok fazla pingim var.
Evet.
Pingim çok fazla.
Kanka ikimizin de internet şu an değil, sadece sunucuyla alakalı.
Ha. Galiba buldum nereye gittiğimi. Aynen. Kanka arkamdan gel. Burada koy. Burada, evet, burada Enderman'i gördüm.
Kanka sen
Tam karşıda bir duman gördüm.
kanka seni bu arada kaybettim ya.
Buradan
Kaybettim seni.
yün aldık.
Dur.
Kanka şey düşünüyorum. Şey yapsak hani yatak olmadan bizim respawn yerimizi. Aa, bir koyun daha kesmişler. Bir yün daha.
Yün bul kanka, yün yün. Lazım.
İki tane yün al.
Kanka en
Kanka yatak olmadan hani respawn yerimizi evin oraya yapsak.
olur.
Evet kanka, burada köy varmış. Aynen öyle.
Kanka geliyorum bu arada, seni anladım. Anladım nereye gittiğini.
Tamam kanka, bu arada keşke şuradan. Ya koyuna ne gerek var oğlum? Zaten yatak var. Bakalım chest'te ne var? Oha.
Öyle gerek yok ya, şeyden al. Kanka tilki buldum. Tilki buldum bu arada.
Oy.
Aa, ne kadar tatlı lan tilki. Evet diye bir de.
Köyün altında bir de mağara var. Şansa bak.
Kanka end burada olmasın. Bu arada kanka ben seni kaybettim lan.
Ben hayatımı. Kanka bana ışınla.
Tamam bekle şimdi.
Kanka ben yine galiba hayatımın şansını kullandım ki burada end var.
OP ver lan bana. OP ver. Işınlanayım sana.
Aa doğru, sen OP. Ama şimdi dur kanka, yatak buldum. Şurada patatesler var, bir de ekmek bayağı.
Tamam.
Bu ev benim evim artık. Git. Ve senin değil. Senin olamaz.
Kanka ISONoob yaz. İlk önce ISONoob yaz. Ondan sonra Sefa yaz. Öyle oluyor.
Bekle, önce Alternos'a bir gideyim.
Ha. Oha lan, burada bir sürü koyun var. Koyun diyorum ama. Kurt var. Peki kanka kurtlara bir dokundurmam yok mu? Vurmam yani kanka.
Sen köyü buldun mu?
Yok, bulamadım. <gasps> Tamam, OP verdim mi?
Ya kanka ya.
Bir saniye bakalım.
Opera
OP ver.
neydi? İso.
Noob. Sadece noob. Tamam. Hadi bakalım. Şöyle. Ban yapalım mı? Tamam dur bir saniye.
Ama bana bir
TP.
Yemek yemem lazım.
ISONoob.
Şu çatıdayım. Bir şey bu.
Tamam kanka geldim.
Aa.
Kanka yatağı al, yatağı al.
Bir saniye. Ben çatıya çıkıyorum.
Yatağı aldım ben. Şahtım.
Tamam kanka, ben bir yere yatacağım.
Kanka yatma bu arada. Dur ben yatmayayım kanka. Ölelim. Bu arada burayı işaretleyelim kanka.
Bir saniye, nasıl ölelim? Ölürsek evin oraya gidiyoruz.
Evin oraya gidiyoruz evet.
Hayır ama köy bulduk, burada yatmamız.
Kanka ben burayı işaretleyeceğim işte. Baksana kanka. Çok yukarı çıktım şu anda. Öleceğim.
Kill çeksene kendine. <laughs>
Yok kanka, işaretliyorum burayı.
Ha tamam. Bu arada bir ben buranın koordinatlarını da bir SS çekeyim.
Aynen. Secret shot.
Ha, sen koordinatları bir SS çeksene.
Secret shot nasıl çıkılıyordu lan? Bir saniye, F3. F2 ile mi alınıyor?
Normal bilgisayar SS'i al. Windows tuşuyla PRTSC tuşu.
Tamam, aldım.
Tamam. Bu arada ben şu mağaraya girmek istiyorum. İki skeleton birbirlerine vuruyorlar.
İyi, iyi, iyi. Tamam, aldım. Tamam, aldım kanka.
Abi büyüksün. Abi büyüksün, vurma vurma vurma. Kılıcım bitti, vurma. Kılıcım bitti diyorum, vurma. Enderman GG. Enderman GG.
Kanka F3'ü. Kanka ben bir evimize bir yatak koyacağım. Artık uyuyalım ya.
Ben sana ışınlanayım direkt, sen evdesin değil mi?
Evet, evdeyim. <gasps> Ya git şuradan, git şuradan, git şuradan. Allah.
Kanka neredesin? Benim ekran kartı çöktü galiba şansım. Oo.
Kanka bu creeper tam bir söylemek istemiyorum ya.
Creeper'lar çok kötü ya. Kanka iki tane yatak aldın mı?
Aldım. Yok, almadım lan. Sen almadın oğlum. Lan oğlum şunu öldür lan.
Dur kanka ben alıp geliyorum. Kill çekiyorum.
Tamam.
Tamam kanka ben hemen iki tane yatağı aldım. Birisini aldım. İkincisini de.
Al kanka, ben şunları keseyim bir ya.
Tamam sen yatamazsın artık.
Lan seninkini getir.
Tamam geliyorum kanka. Geldim.
Kanka şunu kaldırabilsene. Ben kaldıramıyorum ya.
Kaldırdım kanka.
Gelsin bizimle. Gelsin gelsin. Beraber. Kanka sen gel. O zaten ışınlanıyor sana.
Kanka zombi var.
Biliyorum. Kanka boş ver. Bekle.
Tamam. Tamam ben gidiyorum, yatakları koyacağım.
Sen içeri gir. Sen içeri gir. O sana ışınlanacak zaten. Işınlandı.
Tamam ben.
Geldi. Kanka oturtur.
Oo.
Oturtur.
Otur çocuk. Lan otur. Kaçamaz. <laughs> Neyse.
Kaçaman kurtaramam. Kanka.
Gel şöyle iki tane yatak koyalım.
Kanka bu arada sana bir şey diyeyim mi? Şu anda evimizin önünde canavarlar olduğu için çok kötüyüz. Aha gel kanka gel. Uyu uyu.
Yakınlarında canavar var.
Ya bizimkini kaldır.
Hayırdır? Kim var?
Köpek kalsın.
Zombi var ama.
Lan.
Kanka köpeğin oldu. Ha köpek. Köpek gel buraya. Köpek.
Tamam kanka. Tamam kanka gel gel.
Köpek geldi. Köpek otur.
Tamam.
Tamam. Şöyle yatayım.
Hadi bakayım. Bir de bizi izliyor ya lan. Bir de bizi izliyor.
Ya. Ya. Sen çok mu tatlısın sen diye. Et mi seviyorsun?
Lan.
Çürük et de beslediğim.
Oğlum bana vurdu lan. Ne yaptım lan ben buna?
Olamaz o. Çürük et verdi.
Tamam lan gidiyorum ben. Bir de bana sinirleniyor ya.
Tamam.
Yok. Kendi köpkeğimi alacağım kanka.
Kendi köpeğini almakta başarılar kanka. Çünkü köyün orada 3 tane köpke vardı.
Kanka bu arada benim hiç canım yok ha.
Ya benim de 4 tane var. Oo kanka buraya gelmemişsin.
Evet.
Kanka benim kazmam yok.
Kanka ne yapalım biliyor musun? Arkadaşlar bu ikinci bölümlük bu kadardı. Şimdi biz üçüncü bölümü çekeceğiz. Yani ondan sonra bölüm çekmeyeceğiz. Sefa isterse belki çekeriz de neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Üçüncü bölümde görüşürüz.